Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili dostlar. Bugün e, tarot kartlarıma çok merak edilen bir konuyu sormak istedim. Sizler için aklınızdaki kişinin sana karşı niyeti nedir? Bunu soracağız sevgili dostlar. Ee, hazırsanız o güzel enerjinizi gönderin, odaklanın. Hep beraber açılımımıza başlayalım. İlk önce aklınızdaki kişinin enerjilerinden başlayacağız. Mevcut enerjilerinden, şu an neler yapıyor, kendi enerjisi nedir? Bundan başlayacağız. Ondan sonra da tarota e, sorumuzu soracağız sevgili dostlar. Evet efendim, o güzel enerjinizi gönderin sevgili koçlar. Efendim odaklanın. Kolektif bir açılım olduğunu elbette ki e, unutmuyoruz. Her zaman bunu dile getirmeye çalışıyorum sevgili dostlar. E, kolektif bir açılım, e, kalbinize dokunan, içinize sinen kısımları e, alıp kabul etmeyi e, unutmayın. Evet, şimdi odaklanın, kişiyi düşünün, aklınızdaki kişiyi düşünün. Kartların rehberliğine birlikte bakalım. Zamansız zamana bir açılım olduğunda hatırlatayım sevgili dostlar, abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle. Evet, hazır mısınız? Hazırsanız hemen başlayalım. Aklınızdaki kişi şu anda mevcut enerjisi diyorum. Bakalım nelerle uğraşıyor, kendi enerjisi neler, hep beraber bakalım. Hadi bakalım. Bismillah diyorum. Ve gökkuşağı kartıyla aklınızdaki kişi ee, geldi sevgili dostlar. Evet. İki kart birden geldi. Eril enerji dedi, sabır dedi. Evet. Arkadaşlar bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur arkadaşlar, bireysel e, pardon e, ilişki analizi e, baktırmak isteyebilirsiniz harita olarak. Öte yandan bir yıllık öngörü isterseniz ya da tarot açılımı isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili değerli dostlar. Evet, iki kart birden geldi. Aldım, kabul ettim. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin mevcut enerjileri sevgili dostlar, gökkuşağıyla geldi aklınızdaki kişi. Biraz daha kartları şöyle almak istiyorum. Evet.
Sıkıntılı bir sürecin sonuna geldiğini söylüyor. Aslında çok fazla sıkıntı yaşamış aklınızdaki kişi. Ee, ama şu anda biraz rahatlamış görünüyor. Aklınızdaki kişi biraz daha böyle bir ferahlamış, iyileşmiş e, görünüyor. E, öte yandan e, eylemsellik, hareket içerisinde. Yani bu kişi e, çok fazla eril enerji çalıştırıyor şu anda. Nedir eril enerji? İşte harekete geçmek, e, yükselmek, aktif olmak, çalışmak. Yani dişil enerji değil arkadaşlar. Belki de bu kişi dişil enerjisini çok kullanıyordu. E, ama şu anda eril enerjiye geçmiş. Bundan bahsediyor kartlar. E, öte yandan sabır çalıştırıyor, acele etmiyor, e, yapacaklarıyla alakalı. Çünkü deneyim kazanmış. E, bakın bayağı bir e, kaos dolu günler geçirmiş, sıkıntılar geçirmiş bu kişi. Ama bu sıkıntılardan sabretmeyi öğrenmiş, bununla alakalı deneyim kazanmış bu kişi, öğrenmiş sevgili dostlar. Sabır çalıştırıyor her konuda. Öte yandan burada mahkeme kartıyla da geldi. Belki kendi hayatında, e, gerçek özel hayatında bir mahkemesi olabilir, adliye, hukukla alakalı konuları olabilir. Ya da e, sevgili dostlar bir e, yüzleşme, yani bu yaşadıkları ona belki bir yüzleşme yaşatıyor olabilir şu anda. E, korkularıyla yüzleşiyor olabilir, hayatta yaptıklarıyla, yapamadıklarıyla alakalı, e, hayalleriyle alakalı olabilir. Ama bir muhakeme içerisinde olduğunu e, söylemek istiyorum sizler için. Öte yandan güvercin kartıyla geldi bize burada. Hayırlı haberler bekliyor bu kişi. Belki e, birisine işte bir yerlere C V verdi, işte evrak bekliyor olabilir, devletle alakalı evraklar bekliyor olabilir, önemli olan onun için. E, ya da küs ayrı dargın birisi var hayatında. Bununla alakalı bir barış sağlamak istiyor da olabilir. E, dedi kartlar bize. Evet, enerjileri uyum ve istikrar, dengeli tutmaya çalışıyor enerjilerini. Uyum sağlamaya çalışıyor. Ee, bu şekilde de hem kendini dengede tutmaya çalışıyor hem de etrafındaki insanlarla uyum içerisinde olmak istediği enerjiler de geldi sevgili dostlar. Çok pardon, şunu biraz e, trapoyu şöyle yapacağım. Heh, evet, şimdi oldu. Ve burada e, bakın e, gerçek aşkım dediği birisi var bu kişinin sevgili dostlar.
Ve buradaki güvercin kartıyla da e, bağdaşıyor. Çünkü küs ayrı dargın. Bu kişiyle eğer küs ayrı dargınsa e, bu kişiyle kesinlikle barış sağlamak istediği enerjilerde bu kişi. Bilinçaltı bu şekilde çalışıyor. Çünkü diyor ki gerçek aşkım o benim. Yüreğini ortaya koymak istediği enerjilerde bir şeyi gerçekten, yani bunu gerçekten candan, yürekten istediği bir şey arkadaşlar. Hani deriz ya işte e, tüm damarlarına kadar bunu hissediyor. Bunu istiyor. E, bir araya gelmek, e, barış sağlamak istiyor. Çünkü şu anda kalbinde bu kişi var sevgili dostlar. E, balık kartıyla da beraber şu anda çok fazla bu konularla ilgili hayal kurduğu bir süreç şu anda e, ve hayatında kısmeti isteyen, bolluk isteyen ve e, maddi kazançlar, rızıkla alakalı değişiklik olmuş olabilir şu anda bu aklınızdaki kişinin. E, karşısına kapılar açılmış olabilir. E, ya da yeni kapı, Ee, şöyle söyleyeyim, seçenekler olabilir sevgili dostlar. Yani burada bir seçim yapmak zorunda kalabilir. Hayatının şu anda bir dönüm noktasında seçim yapmak zorunda olduğunu da söyleyebilirim sevgili dostlar, aklınızdaki kişi için mevcut enerjilerinde. Evet efendim, mevcut enerjileri bu şekilde geldi aklınızdaki kişinin. Şu şarjın kablosunu şöyle alayım. Şimdi tarota sorumuzu soralım sizler için. Hadi bakalım. Bismillah diyelim, kartlarımızı güzel karıştıralım. Niyeti nedir? Bunu öğreneceğiz şimdi sizin için sevgili dostlar. Bunun rehberliğini alacağız. Bakalım neler söyleyecek aklınızdaki kişi için tarot bizlere. Hadi bakalım, Bismillah diyelim, güzelce kıralım. İlk kartımız gelsin. Hadi bakalım, niyeti nedir? Bu aklınızdaki kişinin değnek yedilisiyle geldi. Evet. Niyetin nedir diyorum. Sevgili koçlar için. Şöyle alalım kartları da. Evet. Güneş kartı geldi. Kılınç ası geldi. Tılsım dörtlüsü. Kılınç sekizlisi. Adalet diyor. Adalet.
Evet. Hadi bakalım. Evet, şimdi sevgili koçlar, niyeti ne dediğimizde değnek yedilisiyle aslında kendini gösteriyor. Sizinle ilgili niyetinde ilk başta şöyle bir e, mücadele etmek istediği enerjilerle geldi bu kişi. Aslında belki de bugüne kadar e, mücadeleci olmadı bu kişi. E, ama şu andaki enerjisi mücadele etmek istediği enerjilerde geldi. Hatta aranızda çok büyük soğukluk varsa, soğuk bir mesafe, duygusal anlamda bahsediyorum, varsa işte bu e, soğukluğu gidermek için, e, belki de bugüne kadar yaşattıkları için, e, bunları telafi etmek için, e, yeniden bir başlamak için, yani bir mücadele enerjisi var bu kişinin. Öte yandan e, tılsım altılısıyla geldi ve yanında da tılsım sekizlisi var arkadaşlar. Kesinlikle bu ilişkiyi dengeye getirmek isteyen bir niyette bu kişi, bilinçaltı bu şekilde çalışıyor. Ee, belki de eskiden, e, yani önceden ya da lütfen durumunuza göre alın. Çok güzel e, giden bir ilişkiniz vardı. Eee Yani aranızda bir denge vardı, bir uyum söz konusuydu belki. Ya da burada siz çok fazla fedakarlık yapmış olabilirsiniz. Birisi bir fedakarmış burada, çiftlerden birisi. Ee, ve şimdi e, o fedakarlığın kendisinde yapması gerektiğini, bunun için de mücadele etmek istediğinden bahsediyor bilinçaltı bu kişinin. Ve arkadaşlar güneş kartıyla hem sizi çok fazla sevdiğinden bahseder burada bize. Hala sevdiğinden, çok sevdiğinden bahseder ve yaşanan hayal kırıklıkları varsa, küskünlük, dargınlık, kalp kırıklıkları varsa buraları iyileştirmek istediği, artık düzeltmek istediği enerjilerde bakın. Güneş kartıyla birlikte düzeltmek istiyorum, iyileştirmek istiyorum, ben onu çok seviyorum şeklinde. Ee, öte yandan burada bu kişi sevgisini size göstermemiş olabilir. Çok fazla cimri davranmış olabilir bu konuyla alakalı. Ee, kendi duygularını bastırmış olabilir. Size bunu yansıtmamış olabilir ama bakın burada bu kişi e, tılsım dörtlüsüyle, şu anda şu kart yani, tılsım dörtlüsüyle beraber aynı çatı altında yaşamak istiyor olabilir. Niyeti efendim. Ee, mücadele etmek var. Beraber e, aynı çatı altında yaşama arzusu, isteği, niyeti bu yönde. Fakat şu anda burada e, Elinin kolunun bağlı olduğunu, belki de sabretme enerjilerinde gelmişti hatırlıyorsanız. E, sabretmesi gereken durumlar olduğunu, elinin kolunun bağlı olduğunu. Öte yandan e, burada bir adaletsizlik var. Yani bu ilişkide size adaletsizlik yapmış olabilir bu kişi. E, ve bunun farkında olduğunu söyleyebilirim. Kendi enerjilerinde ne gelmişti arkadaşlar? Çok fazla kaos yaşadığı gelmişti değil mi? Acı çektiği, sıkıntı içerisinde olduğu gelmişti. Yani ilahi adaleti size yaşattıklarını e, kendi hayatında yaşamış olma olasılığı var. Bunun şu anda farkında. Size nasıl geleceğini çok iyi bilen birisi var burada. Niyeti de zaten o yönde. Fakat şu anda e, elim kolum bağlı diyor, kendimi çaresiz hissediyorum diye zamanı var arkadaşlar. Hemen değil. Niyeti bu yönde ama hemen değil. Biraz zaman geçmesi gerektiğini söyledi kartlar bize. Evet sevgili koçlar, niyeti bu yöndeydi aklınızdaki kişinin. Peki efendim, şimdi aşk kartlarıma soracağım. Ee, bu açılımın üstüne e, bakalım e, bu aklınızdaki kişiyle ilgili size mesajı ne olacak sevgili değerli koçlar. Evet, hadi bakalım. Mesaj ne yönde gelecek? Size neler söyleyecek bu açılımın üstüne? Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Olgunlaşma dedi. Evet, bu aşkta bir olgunlaşma olduğunu söyler, gösterir bize. Zaten e, açılım da o yönde gelmedi mi arkadaşlar aslına baktığımızda? Evet, e, aşkınız giderek derinleşiyor dedi ve olgunlaşıyor. Yakında çok daha güçlü ve kalıcı bir duruma ulaşılacak. E, gelecek planlarınız hakkında konuşmanızın e, tam zamanı diyor. Evet, o zaman geldiğinde arkadaşlar, bakın her şey doğru zamanı bekler, öyle değil mi? Ee, doğru zaman geldiğinde konuşulacak. Zaten niyeti de bu yönde size gelmek. Bir kart daha alalım. Olasılıklar dedi. E, bu ilişkide potansiyel var ancak e, hafife e, alınmayacak riskler de barındırıyor dedi. Kiminiz için sevgili dostlar? E, buna da e, buna değil, e, buna değip değmeyeceğine karar verirken başkalarını başkalarına danışmaktan çekinmeyin dedi size. Yani bu ilişkiyle alakalı şu kart kime uyuyorsa, kim uyumlanıyorsa şu kartla arkadaşlar, E, bu ilişkiyle alakalı net kararlar almadan önce güvendiğiniz, inandığınız, tecrübeli olan bir insan varsa etrafınızda gerçek anlamda sizi düşünen, yanıl, yanıltmayacak bir kişi varsa lütfen e, çekinmeden e, buna sorun dedi. Ya da sevgili dostlar, benim hayatımda öyle birisi yok diyorsanız da gerçekten enerjisine güvendiğiniz, güvendiğiniz, enerjisiyle uyumlandığınız böyle işte benim gibi tarot okuyucusu ya da astrolojik olarak bir destek alabilirsiniz. Şimdi bir kart daha alacağım yine sizler için. Bakalım. Aşktan gelen bilgi dedi. Bakar mısınız? Hep kalp gidiyoruz. Hadi bakalım. Ee, mücadeleler veya acılar ne olursa olsun aşktan ve hayattan elde edilen bilgile, e, bilgelik için minnettar olun. Ölümden sonra hayatta kalan tek şey deneyimdir diyor. Deneyimli bir ruhtur diyor. Yani yaşadıklarınızın, aşkta yaşadıklarınızın ne olursa olsun size bir rehberlik kattığını e, unutmayın. Ruhunuzu beslediğini, büyüttüğünü unutmayın diyor. Evet efendim. Bu şekilde geldi. Çok güzel geldi bence mesajlar sevgili dostlar. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak sevgili değerli dostlarım. Kolektife şifa olsun. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin lütfen. Ee, her zaman yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili koçlar.